İkinci maçı Miramar haritası A, B, C ve E grubu arasında gerçekleşti. Maç başlayana kadar için de öyle mi? Senin için nasıl sevgili Tuna? Senin yorumun?
Yani kıyıdan geçti. Birçok noktaya uzak kaldı gibi gözüküyor ama çok keyif vermeyecektir takımları. Şu anda oyunda olan takım. Buralarda bir yakınlaşma olabilir mi köprü üzerinde?
Olabilir. S iki G
Evet, Wildcats ekibi
S iki G ekibi ile burada Fenerbahçe ekibi birbirlerine biraz yakınlaşma durumu söz konusu.
onlar da o bölgeye gelmiyor gibi.
Hatta şu anda Rud oraya en yakın isim. Hemen Rud'a doğru bir geçişimizi gerçekleştirelim. Rud oraya en yakın isimlerden birisi. Yani çok çok yakın bir mesafede değil, birbirlerine karşı uzaktan atış gerçekleştirebilecek bir bölgedeler. Ama tabii ki de bu demek değil ki yakınlaşmayacak anlamında değiller. Altısını da üçe çekti Rud burada. Hatta şöyle bir haritaya bakmak istedim ki S iki G ekibi şu anda knock'larını almaya başladılar. Silas'a doğru geçiş gerçekleştirdim. Karagümrük Esports ekibinden bir knock almayı başardılar. Silas'tan giden zannedersem bir sprey denemesi oldu ki şu anda Hoodie'nin üzerine doğru da oynayacaklardır diye düşünüyorum. Knox'la beraber hemen açılmaya başladılar. Hatta kendilerini eve kafaya atacaklar diye düşünüyorum ki Silas kendisini geriye doğru çekmeyi tercih etti şu anda. Orada açısının olmayacağını anladı diye düşünüyorum. Knox'un kamera açılarına doğru geçelim mi? Knox da şu anda aracına bindi tekrardan.
Nox şimdi biraz daha Bava'ya doğru ilerleyecek galiba. Araçları da
Root da kendini geriye doğru çekiyor şu anda.
safe bir bölgeye çekti yüklerini.
Bir Silas daha da farklı bir açı pozisyonuna geçti.
İstediği
Sen dersen daha farklı bir bölgeden şu anda ilerleyişine devam edecek. Aslında yine yakın durumda diyebiliriz. Çünkü çok çok uzak değiller. Aralarında yüz elli metre belki var, belki yok. Bina kalındaysa da S iki G ekibi belki Karagümrük Esports ekibine doğru bir rush gerçekleştirebilir. Veyahut da Karagümrük Esports ekibi S iki G ekibinden bina kaldığında rush gerçekleştirebilirler.
kalabalık. Malta ve köprü bölgesi de gerçekten yoğun. İkiye ayırmış durumdayız şu anda Erangel haritasını. İkiye ayırdığımızda da sekiz sekiz takımlar bir bölgede toplanmışlar. Ciddi bir şekilde birbirlerini rahatsız etmeye başladılar artık. Ya alan ortasını bir tek şu anda Blaze ekibi tercih etmiş gibi gözüküyor.
Alanı ortalayan aynen bir tek Blaze ekibi görüyorum. Knox da şu anda bir rotasyon içerisinde. Blaze ekibi arka arka sprey denemeleri devam ediyor. Ben bir tık da yukarıya doğru çıkmak istiyorum artık. Fenerbahçe ekibiyle de Krevjol ekibi birbirlerine yakın durumdalar. Rebellion'a doğru buradan sprey denemesi gerçekleştiren Rex güzel bir sprey gitti. Önüne hemen düşen iki adet nade oldu. Boçka'dan gidecek bir nade daha var. Direkt Seven'dan aklamayı başardı burada. Boçka sol tarafında şimdi. Ayakta kalan son isim. Hemen bir nade denemesi de gidiyor oraya doğru.
Nate geliyor.
Arkadan aynası da gelmeye çalışan bir de S iki G ekibi var. Knox'un hemen olduğu yere doğru Reds. Ayakta kalan son isim de Knox buradan o kill skorunu alan isim oldu. Ve şimdi Fenerbahçe ekibinin üzerine doğru oynayacaklar mıdır diye düşünüyorum. İki adet nakları var. Ayakta kalan son isim de
Var ama orada artık oyun alanına geri döndürecek takım arkadaşlarını gördüğüm kadarıyla ve evet, Fenerbahçe tekrar üç kişi olarak oyun alanındalar. Nax'ın burada çok sessiz bir şekilde yaklaşması. Reds hiç sesini bile almadı sanırım çünkü dönmedi gördüğüm kadarıyla. Hızlı bir şekilde oyun alanına veda etti sonrasında. Spro'nun bu arada nade'i Chowletter'ı bitiren darbe oldu. Silas'tan bir nade denemesi gelecek. Orada aracın bulunduğu bölgeye deneyecek sanırım. Kullanılmaz hale getirecek çünkü araç haricinde kimseyi göremiyorum ben o bölgede.
böyle bir geniş açıdan oyuncularımızın olduğu tarafları göstermek istedim sevgili izleyenlerimize. Team Bitcoin ekibinden nakli isimler var. Getsu ekibi ilerleyişine devam ediyor. Circle'a yakın durumdalar. Lutz hemen ön kısımda. Blaze ekibiyle World of Wonders ekibi birbirlerine yakın durumdalar. Kurgumi Esports ekibinden Hoodie, Peace S iki G ekibine yakın durumda. Fenerbahçe ekibiyle de aynı esnada yakın olan S iki G ekibi. Ki Silas bir denemesi gerçekleştiriyor. Argo bu arada Trap yedinin aklamayı başardı. Evet. Şu anda o spreylerin durmadığı noktadayız. Mermilerin durmadığı noktalardayız.
Yani map,
Ellerin tetiklerden çekilmediği noktadayız.
map enteresan şekilde her yerinden böyle kırmızı ışıklar yanıyor şu anda. Her yerde fight var. Silas bu arada Rip'i düşürdü. Enjoy orada Rip'in kill sayısını alan oyuncu oldu. P ikide Argo'yu nakladı. Oyun alanı P ikiyi nakladı. Sanırım oyun alanına verdiğimiz ilk kayıp olacak P iki. Koçka oradan Nax'ın naklayan vuruşunu yaptı.
Snax bu arada.
Evet, hızlıca finish'e geldi o.
Ve hemen finish'ı da geldi. Üzerine doğru arka arka nade gidiyor şu anda Fenerbahçe ekibinin Rebellion Boçka ikilisi ayakta kalmış durumda. Root'tan da bir nade denemesi gitti ve yedi takım on beş oyuncu. yedinci circle'dayız. Mükemmel.
Oo, Root çok iyi ilerledi. Root çok iyi ilerledi orada.
Root Rebellion'ın aklamayı başardı. Şimdi üzerlerine doğru atlayacak mı diye düşünüyorum. Dürbününü açtı. altı x ile bir pick gerçekleştirdi. Şimdi üzerlerine doğru
Hava da geldi.
son H P'ini aklamayı başardı. Buradan üzerlerine doğru düşen bir nade denemesi. Ama burada Boçka'yı da almayı başardı. Takımlarının dördüncü kill skorunu çektiler. Evet, Silas'la Baba ikilisi ayakta kalmış durumda. World of Wonders ekibinden son H P Enjoy yedi ikilisi ve Team Bitcoin ekibiyle de Getsu ekibi karşı karşıya. Argo şu anda ayakta kalan son isim. Sexy aklı durumda. Baybars'ın da kill skorunu Silas çekmeyi başardı.
Yükseklik avantajındaydı Baba. Buradan Argon'un da kill skorunu çekmeye başardı. Lutz'tan giden bu arada sprey denemeleri var. Kendisini cover'a çekebilecek mi?
Oyun alanına girmekte bayağı bir geç kaldı. Ve evet, girerken de şimdi Team Bitcoin oyuncuların hedefi haline geliyor dediğim anda diğer taraftan World of Wonders son H P.
World of Wonders ekibi o kill skorunu çekmeyi başardı. Bu arada P ikiye giden güzel bir sprey. Hemen finish'i de geldi. O finish'i kim aldı?
Pinky'yi bitiren vuruş Peace'ten geldi, Karagümrük oyuncusu.
Son H P bu arada ayakta kalan son isim.
Peace orada. Ve Bava. S iki G ekibinden Bava'dan geldi sonlar ve evet Bava.
Baba. Evet. Aynen son darbe S iki G ekibinden Baba'dan geldi ve ilk maçın ilk win'i S iki G ekibinden geldi. Oyunumuzun sesini hemen bir şöyle kısalım. İkinci sırada World of Wonders ekibi, üçüncü sırada Karagümrük Esports ekibi dört. bin dokuz yüz yirmi iki hasar dokuz kill. World of Wonders ekibi bin sekiz yüz dört hasar on bir kill. Karagümrük Esports ekibi üç yüz doksan beş hasar iki kill.